Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. Bugün aklınızdaki kişinin aklında mısınız? Sizinle alakalı neler düşünüyor? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Kolektife niyet ettiğim bir açılımdır. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarını, mesajlarınızı o zaman üzerinden alabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye odaklanın, niyetinizi alın ve enerjisini buraya gönderin. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi güncel enerjilerde neler düşünüyor? Aklında mısınız? Sizi düşünüyor mu? İlahi sistemden, ilahi kanaldan en net mesajları almaya niyet edelim bu açılımla beraber. Kolektifin hayrına olacak şekilde, bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde en net mesajlara ulaşalım arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. En doğru enerjilerin buraya akmasını niyet ediyorum. İlahi sistemden en net mesajlara ulaşmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin aklında mısınız? Sizinle alakalı neler düşünüyor? Evet. Ve sizinle alakalı güncel enerjilerdeki ruh hali nedir? Aklınızdaki kişinin.
Ve size ne söylemek ister? Buraya bir tane daha alayım. Ve olası süreçte size dair bir eylem, bir adım, bir iletişim söz konusu olacak mı? Hadi bakalım, başlayalım. Pardon arkadaşlar. Şöyle kartlarımı ayarlayacağım. Kartları açarken biraz zorlanıyorum açıkçası. Evet, şurayı da alalım. Bir tilki metaforunu daha aldık arkadaşlar açıkçası. Aklınızdaki kişi şu an güncel enerjilerde hala size dair burada kurnazlık enerjisi çalıştırıyor. Hala da e, tamahkar, menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan ve kandıran enerjisini aktifte tutuyor görünüyor açıkçası. Burada belki de bazılarınızda şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Gerçek duygularını, düşüncelerini yansıtmıyor olabilir. Burada bir kurnazlık peşinde olması da söz konusu olabilir. Ama buradan aldığım enerji de aslında bana üçüncü kişilerin enerjisinin de bu bağlantı içerisinde aktif rol oynadığını söylüyor arkadaşlar. Açıkçası bunu da belirtmek istedim. Ee, şöyle kartlarım dursun. Bunları sonra açacağım. Şimdi baktığım zaman evet, aklınızdaki kişi sizi fazlasıyla düşünüyor arkadaşlar. Düşünüyor ama kendi içinde bir nevi de bir erteleme enerjisi de taşıyor görünüyor aranızdaki bağlantı içerisinde. Ee, ben e, üçüncü kişilerin, bakın belki bazıları için arkadaş ortamları, belki bazıları için e, iş ortamı, belki bazıları için aile faktörünün burada engel teşkil ettiğini düşünüyorum. Bundan dolayı da e, kendisini belki de Bu durumla alakalı kendisini detaylandırdığı, daha böyle mantıklı hareket etmekten e, taraf olduğu bir enerji de var. Daha böyle bir stratejik enerji içerisinde olduğunu düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Evet, ben burada yeni bir girişimde bulunmak istiyorum. Harekete geçmek istiyorum. Burada kendime güvenmekle alakalı bazı sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden de emin adımlar atmak istiyorum sana karşı. Evet, aklımdasın ama burada mantıkla ilerlemem gerekiyor. Bazen de burada şöyle bir enerji de çalışıyor olabilir. Sistemin devrede olmasıyla beraber kadersel işlenen süreçler. Yani e, bazılarınız için e, çok uzun zamandır bir iletişim olmamış olabilir. Aklınızdaki kişiden bir eylem görememiş olabilirsiniz ama burada biraz da sanki sistem tarafından da bir erteleme durumu söz konusu. Araya sürekli üçüncü kişi engelleri çıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani bu üçüncü kişi engelleri e, bazılarınız için de şöyle de olabilir. E, kendi hayatıyla alakalı sürekli e, önüne başka engeller çıkması veya başka problemlerin çıkması size e, sağlıklı anlamda iletişime geçmesini engelliyor olabilir. Bundan dolayı da e, kendi e, isteğinin dışında gelişen bir erteleme enerjisi de söz konusu oluyor olabilir. Ama burada e, şunun da farkında bence. Evet, benim aslında yaşamış olduğum duygu sana karşı aşk diyor aklınızdaki kişi. Aramızda diyor güçlü bir istek var. Ben bunu hissediyorum diyor. Ee, sana karşı duyduğum duygunun aşk olduğunun da çok net farkındayım. Bu bana da aslında acı veriyor, sana da acı veriyor. Bunun da çok net farkındayım diyor. Bir yandan e, sizi çok fazla düşündüğünü de görüyorum Kılıç dörtlüsüyle beraber. Burada inzivaya çekip kendisini belki de geceleri e, yatağa yastığa başını koyduğunda e, sürekli aklına geliyor olabilirsiniz. Sizinle tekrardan ya da sıfırdan nasıl bu ilişkiyi yapılandıracağını, nasıl tekrardan bu iletişime başlayacağını, aranızdaki bağlantıyı e, nasıl tekrardan sıfırlayabileceğini düşündüğünü de görüyorum. Bir yandan da e, şundan da korkuyor olabilir. Ya evet, ben bunları düşünüyorum, bir şeyleri çok fazla erteledim. Sürekli e, üçüncü kişilerin etkisi altında kaldım veya önüme farklı farklı engeller çıktı. E bundan dolayı ya benim beklentilerim boşa çıkarsa ya karşıdan istediğim cevabı alamazsam düşüncesine de kapılmış olabilir aklınızdaki kişi. Bir yandan da kendi içine dönüşüyle beraber burada kendisini sorgulamasıyla beraber o içsel dünyasına yönelmesiyle beraber size karşı belki de e, hayal kırıklığı yaşattığının ama bunu istemsizce yapması, yani kendi kontrolünün dışında sistemle bağlantılı gerçekleşmesiyle beraber e, bir üzüntü ve acı çektiğini de düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Evet, ben e, belki sana karşı çok taahhütlerde bulundum ama e, kadersel olarak öyle engellere takıldım ki bunu bir türlü gerçekleştiremedim. Ve bundan dolayı senin de bo- beklentilerini boşa çıkarttım. Bu durum aslında bana acı da veriyor.
Beni üzüyor da. E, o yüzden de böyle bir enerji durumu içerisinde olup burada çok fazla e, pişmanlık duyduğunu da görüyorum arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Bakın kupa beşlisi burada aslında çok net anlattı bize. Yani inzivaya çekilen bir enerji ve devamında burada büyük bir pişmanlık yaşayan bir enerji söz konusu arkadaşlar. O yüzden de e, aklınızdaki kişinin burada size dair o eylemleri gerçekleştirememesi, gerekeni yapamaması onun hayatında ciddi anlamda bir üzüntü yaşatıp ona acı da çektirmiş görünüyor açıkçası. Bir saniye arkadaşlar, arkadan çok ses geliyor, farkındayım. Bir saniyenizi istiyorum. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. E, ses geliyor diye bir müdahale etmek istedim. E, evet, burada e, şöyle devam etmek istiyorum. E, aklınızdaki kişinin düşüncesinde, zihninde size karşı hayal kırıklığı yaşatmasından dolayı büyük bir pişmanlık söz konusu. Hatta üçüncü kişilerden kaynaklı o bağlantısıyla alakalı da burada e, kendisine kızan, belki de kendisine o üçüncü kişilerin enerjisinden çıkartıp kendi yalnızlığına doğru e, itmeye çalışan da bir enerji olduğunu düşünüyorum. E, size acı verdiğinin de çok net farkında. Aynı şekilde sizi e, size verdiği acıyla beraber kendisinin de acı çekmesi söz konusu. Şimdi bakın bazılarınızda şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişi sizi sürekli ertelemiştir. Araya üçüncü enerjileri almıştır. Ya da üçüncü kişilerin etkisi altında kalmıştır. Kendi hayatına, kendi işine odaklanmıştır. Siz sürekli ertelenen taraf olmuşsunuzdur. O yüzden de e, aklınızdaki kişi düşünüp taşınıp doğru yönü bulduğunda, size dair kararını verdiğinde, size adım attığı noktada sizden olumlu bir cevap da alamamış olabilir. Bundan dolayı da acı çektiği bir süreçten geçiyor olması söz konusudur. Lütfen bu, bu, yani bu açılımda hangi tarafla uyumlanıyorsanız onu alın arkadaşlar. Çünkü iki versiyonda çıkar buradan. Çünkü ben e, açıkçası aklınızdaki kişinin de sizin kadar acı çektiğini düşünüyorum bu açılımda. Farkındaysanız bakın üzüntü kartı ve acı çekmek kartı e, burada peş peşe geldi. O yüzden de burada e, kendisini yalnızlaştırmaya çalışan da bir enerji var. Yani evet, belki bulunmuş olduğu ortam, arkadaş topluluğu, çevresi de onu çok fazla olumsuz etkiliyor olabilir. Yanlış arkadaş tercihleri söz konusu olabilir. Onlardan kaynaklı belki de burada büyük bir e, size karşı erteleme ve pişman olma duygusu içerisinde de geçmiş olması söz konusu. Ama burada diyor ki ben seninle beraber mutlu olmak istiyorum. Çünkü kendimi çok fazlasıyla çaresiz hissediyorum. Evet, kurnazlık yaptım. Ee, seni geri planda bıraktım. Hak ettiklerini vermedim. Hayal kırıklığı yaşattım. Ve ben şu an acı çekiyorum. Ve ben mutlu olmak istiyorum. Seninle olan güzel zamanlarımı özlüyorum. Ve bunu tekrardan gerçekleştirmek için kendi yalnızlığımda senden bir ışık görmeyi bekliyorum diyor aklınızdaki kişi.
Ve burada arkadaşlar aklınızdaki kişinin sizinle iletişime geçmek istediğini de söyleyebilirim. Ok kartıyla beraber. Çünkü burada der ki ani gelişen beklenmedik olaylar, hızlıca gelen bir haber, doğrudan iletişim. Yani aklınızdaki kişi belki de araya üçüncü kişileri de sokmuş olabilir bazılarınızda. Ee, belki de orada olumsuz bazı cevaplar almış olabilir. Yanlış yönlendirilme de söz konusu olmuş olabilir ama burada çok net artık kendisinin sizinle iletişime geçmek istemesi söz konusudur. Kendi yalnızlığı içerisinde sizinle alakalı olan hayallerini, dileklerini gerçekleştirmek istediği bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Evet, mutlu olmak istiyorum, mutlu olduğum zamanları özlüyorum diyor seninle beraber ve ben artık burada birebir kendim seninle iletişime geçeceğim diyor aklınızdaki kişi. Evet, biraz hızlı anlattım belki ama net anlattığımı da düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen burada e, size uyanları alın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım çünkü soruyorlar. E, birebir uyumlanamayabilirsiniz. Uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı da lütfen evrene iade edin. E, bir de bu arada aklınızdaki kişinin zaten düşüncelerini bilmediğiniz için e, bir yandan da bu açılımlar zaten ondan dolayı da yapılıyor. Onların düşüncelerini okumak, onun e, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı durumunu görmek açısından. O yüzden de size burada en azından e, bilgi, pardon, sizin burada en azından bilgi sahibi olmanızı da sağlayacaktır bu açılım. Peki, size ne söylemek istermiş aklınızdaki kişi? Evet. Seni çok özlüyorum. Duygularımdan emin değilim. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Evet. Aslında evet, özlediğini görüyorum ama e, duygularımdan emin değilim dediği kısım bence duygularının çok net farkında ama burada hayal kırıklığı yaşamaktan korkan bir enerji var. Ya da yaşatmış olduğu hayal kırıklığından dolayı yaşamış olduğu o pişmanlık da onun gerçek duygularını ele de geçiriyor olabilir arkadaşlar. Bundan kaynaklı da böyle bir enerji çalıştırıyor olması söz konusudur. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor ama burada da bir iletişim durumu söz konusu görünüyor açıkçası. Peki olası süreçte nasıl bir eylem gerçekleşecek? Oo arkadaşlar, egosunda şifalandırdığımızı düşünüyorum. Evet, bakın çok güzel geldi kartlar. Ee, aklınızdaki kişi ne kadar hala tilki metaforu enerjisini taşısa da kendi içinde, E, size karşı çok güçlü istek içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Aranızda güçlü bir bağ var, kozmik bir bağ var arkadaşlar. E, o yüzden de sizin enerjinize ihtiyaç duyan, sizin enerjinizle beslenen, güçlenen de bir e, tarafı var aklınızdaki kişinin. Ve ben burada artık ne kadar ego da yapsa, ne kadar e, belki kendisini yalnızlaştırsa da e, gerçekten mutluluğa özlem duyan bir enerji alıyorum. Ve e, kendi düşüncesinde e, iletişime geçip bu durumu hızlı bir şekilde şifalandırmak istediğinde görüyorum arkadaşlar. Çünkü değnek şövalyesi çok hızlı bir girişimden bahseder. Hızlı bir eylemden bahseder bize. Tutkusal bir eylemden bahseder ve e, artık tutkularına ve o isteğine dayanamayıp bu eylemi gerçekleştireceğini düşünüyorum. Eğer aranızda iletişim yoksa, eğer aranızda eylemsel bazı durumlar yaşanmıyorsa eylemin gelmesi çok yakındır arkadaşlar. Ve ben burada güneş kartıyla beraber büyük bir şifanın çalıştığını da düşünüyorum. E, burada bir aydınlanma ve aranızdaki blokajların da zihinde kalkması söz konusudur. E, en azından artık bir şeyleri daha net görebileceği bir enerji çalışacak görünüyor burada arkadaşlar. Evet. Çünkü e, çok fazla e, ertelenmişsiniz. Çok fazla burada üçüncü enerjilerin engellerine takılmışsınız ama e, en azından burada keşif enerjisi, yani kendini fark etmek, kendi iç dünyasına yöneldiğinde aslında e, sizi kaybetmenin veya sizi kırmanın acısını kendi içinde fazlasıyla hissetmek söz konusu. Ve kendisinin de burada hem acı çektirdiği hem de acı çektiği bir durum var arkadaşlar. O yüzden de burası şifalanıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Olumlu olanları alın, kabul edin. Olumsuzları da lütfen evrene iade edin. Ee, ama ben e, olumlu bir sonuç aldığımızı düşünüyorum bu açılımdan. Hepinize de şifa olsun inşallah tüm kolektife ve bütünün de en yüksek hayrına olsun bu açılım. Benim bugünlük açılımım bu kadar. Gerçi bir tane de melek kartı çekmek geldi içimden. Hadi bakalım bir tane de meleklerden mesaj alalım. Hadi bakalım şu kartlarımdan alacağım. Aklınızdaki kişiyle ilgili sistemden hangi mesajı almanız gerekiyor? Bakalım. Bir tane kart attı kendini. Şöyle dursun. Bir tane de ben alacağım.
Bakar mısınız? Yine güç kartı ve inanç sıçraması. Oo, yine büyük arkana kartlarından geldi. Evet arkadaşlar, on bir numaralı kart. Güç kartı. İyilikten gelen güç ve lütuf, kendinize güvenin, bağışlayıcılık. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi gerçekten güçlü enerjilerle size doğru geliyor. Burada kesinlikle eylem var. E, zihinde artık bir berraklaşma, bir şeffaflık, aynı zamanda kararlılık da söz konusu. Ve burada belki de sistem size şunu da vurgulamaya çalışıyor. Affetmeniz gereken, bağışlamanız gereken bir durumdaysanız bağışlayabileceğiniz bir enerjinin aktif olduğunu da söylüyor. Evet. Çünkü burada güçlü enerji sizde arkadaşlar. Sizde. Ve kendinize güvenin bu bağlantıyla alakalı. Evet. Aranızda çok güzel kozmik bir bağ var aklınızdaki kişiyle. Ve bakın burada inanç sıçraması. Sıfır. Yani bizim Joker kartımız. Soytarı kartımızın aynısı. Baş melek Metatron. Kendinize inanın, yüreğinizin sesini dinleyin, size keyif veren şeyler yapın diyor. Evet arkadaşlar, yani bu bağlantılarda lütfen kendinize inanın, kendinize güvenin ve biraz e, akışınızı sisteme de bırakın. Çünkü e, farkındalık yaşamak e, herkesin hemen istediği anda olmuyor arkadaşlar. Bunun hepsinin sistemde bence kurulu olan bir zamanı var. Ve e, doğru zaman geldiğinde hiç ummadığınız bir şekilde karşınızdaki kişi sizinle ilgili o aydınlanmayı da yaşar, farkındalığı da yaşar ve e, doğru zamanda da size karşı o geri dönüşünü sağlar. Ki benim buradan aldığım enerji de zaten bu şekilde, ne kadar kurnazlık da yapmış olsa bugüne kadar, belki de bu onun karakterine ait de bir durum olabilir. E, ama artık burada e, kendi hatalarının farkına varan da bir enerji var zihinde. En azından e, kendi düşüncelerinde bu durumu açığa çıkarttığını da görüyoruz. Ve kupa dokuzlusu dileklerin ve hayallerin gerçekleştirme kartıdır arkadaşlar. Yani sizin kadersel olarak zaten e, bu kişiyle alakalı dileğinizin gerçekleşeceğini de söyler bize. Ve bakın mukadderat kartıyla beraber kesinlikle kadersel zamanlama, kadersel süreçler ve kadersel birlikteliklerden de bahseder bize. Bazı şeyler sanki aklınızdaki kişinin kendi isteği dışında gerçekleşmiş. Yani kendi özgür iradesiyle değil de sistemin de etkisiyle gerçekleşmiş gibi görünüyor. O yüzden de burada sistem sizinle alakalı sürecini erteletip sürekli önüne engeller çıkarttıysa aklınızdaki kişinin, e, onun da burada ruhsal anlamda olgunlaşmasını yaşatıp sizinle alakalı o aydınlanma ve farkındalığını yaşatması için e, sağlamıştır. Ve şimdi doğru zaman geldiğinde de sistem bu durumu zaten şifalandırıyor arkadaşlar. Evet.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, tekrar e, tüm kolektife şifa olmasını diliyorum. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalımda mevcut. Instagram hesabım Angels Tarot ikiden benimle iletişime geçebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.